Başarılı oyuncu Ezgi Mola 29 Mart 1983 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitimini Hasan Ali Yücel İlkokulu, Turhan ve Mediha Tansel İlkokulu, Kadir Rezan Has Ortaokulu ve Halit Armay Lisesi'nde tamamladı. Oyunculuk merakı henüz lisedeyken Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk kurslarına katılmaya yönlendirdi. Mola lise eğitimini tamamladıktan sonra bu merkezde 4 yıl eğitim aldı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni bölüm birincisi olarak tamamladı. Henüz 18'ini bitirmeden Kartal Tibet'in yönettiği Karate Can dizisinde ilk televizyon deneyimini kazandı. Bu arada Aydoğan Temel'den de 2 yıl tiyatro eğitimi aldı. Yine Aydoğan Temel'in liderliğindeki bir tiyatro topluluğuyla Çürük Elma oyununda ilk sahne deneyimini yaşadı. 2005 Kasım ayında BKM Mutfağa katıldı. 2005 sonbaharında safça bir kuaförü canlandırdığı Hırsız Polis dizisinin gördüğü büyük ilgi sonucu kitlelerce tanınmaya başladı. 2006 yılında çevrilen Hayatımın Kadınısın filmindeki rolüyle başarı kazandı. Filmin yönetmen koltuğunda Uğur Yücel oturdu. Duygusal dram türündeki filmin senaryosunu ise yine aynı isim kaleme aldı. Filmin yapımcılığını Erol Avcı üstlendi. Başrolleri ise Uğur Yücel ve Türkan Şoray paylaştı. Mola bu filmde Ahu karakterine hayat verdi. Bu rolüyle 2007 yılında en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Sadri Alışık ödülünün sahibi oldu. 2008 yılında Uğur Yücel'in yönetmenliğinde Türkiye'de bir ilk olan Kolay Gelsin adlı doğaçlama sitcom denemesinde rol aldı. Ama proje uzun ömürlü olmadı. 2012 yılında komedi filmi olan Celal ile Ceren'de Şahan Gökbakar ile başrolü paylaştı. Herkesin bir Ceren'i vardır sloganlı film 6 yıldır birlikte olan sevgililerin ayrıldıktan sonra yaşadığı deneyimlerin öyküsünü ele aldı. Senaryo Şahan Gökbakar tarafından yazıldı. Togan Gökbakar tarafından yönetildi. Film kullanıcıların verdiği oylar sonucu 31 Ocak 2013 tarihinde en kötü 100 film listesinde 10 üzerinden 1.7 oyla bir numaraya yükseldi. 2013 yılında Patos Cips ve Defacto reklamlarında yer aldı. Yine aynı yıl Patron Mutlu Son İstiyor filminde Tolga Çevik ile başrolü paylaştı. Filmde yapımcısının bir senaryo yazmak üzere Ürgüp'e gönderdiği yazar Sinan'ın otel işletmecisinin kıza Eylül'e aşık olması ve Eylül'ün nişanlısı Faruk'la evlilik hazırlıklarına başlaması üzerine gelişen olaylar anlatıldı. Ezgi Mola Eylül, Tolga Çevik ise Sinan karakterine hayat verdi. Film Meksika International Film Festivali en iyi romantik komedi filmi ödülüne layık görüldü ve toplam 4 ayrı dalda ödül kazandı.
Ocak 2015'te İpana Diş Macunu'nun reklamlarında rol almaya başladı. Televizyonda Arkadaşım Hoş Geldin adlı eğlence programında Tolga Çevik ile birlikte rol aldı. Yine 2015 yılında Kocan Kadar Konuş filmiyle sinemada yer aldı. Romantik komedi türündeki film Kıvanç Baruönü tarafından yönetildi. Filmde Efsun'un 30 yaşına gelmesine rağmen bugüne dek karşı cins ile iyi bir ilişki kuramaması anlatıldı. Seneler sonra lise aşkı Sinan'la karşılaşması sonucu gelişen olaylar işlendi. Ezgi Mola, Efsun karakterine hayat verirken Sinan karakterini ise Murat Yıldırım canlandırdı. Film izleyiciler tarafından oldukça beğenildi ve 2016 yılında Kocan Kadar Konuş Diriliş serisiyle devam etti. 2017 yılında Maide'nin Altın Günü filmiyle karşımıza çıktı. Maide karakterine hayat verdi. Filmde mahallenin en havalı altın günlerini yapmasıyla meşhur olan Maide'nin titiz ve marifetli hayatı konu alındı. Projelere hız kesmeden devam eden Mola 2018 yılında Kelebekler, Lady Winsley'i Kim Öldürdü ve Aydede filmlerinde yer aldı. 2019 yılında Organize İşler Sazan Sarmalı filminde yer aldı. Yılmaz Erdoğan'ın hem yönetip hem başrolünü oynadığı film İstanbul'da çekildi. Dolandırıcılık hikayesi anlatıldı. Aksiyon komedi türündeki filmde Kıvanç Tatlıtuğ, Ezgi Mola, Rıza Kocaoğlu, Bensu Soral, Atakan Çelik gibi başarılı isimler yer aldı. 2019 yılında ise Alice Müzikali ile farklı bir tarzda izleyici karşısına çıktı. Alice Müzikali yılın en renkli sahne gösterilerinden biri oldu. Lewis Carroll tarafından yazılan Alice Harikalar Diyarında eserinden ilhamla hazırlandı. Alice de bir mobil uygulamadaki beyaz tavşanın sözünü dinleyerek sanal bir dünyanın içine dalıyor. Artık sanal ve gerçek hayatı birbirinden ayırt edemez hale geliyor. Kendi kimliğini sorgularken kendisini fantastik bir dünyanın içinde buluyor. Korkularıyla, istekleriyle baş başa kalıyor. Bu oyunda ise Ezgi Mola, Serenay Sarıkaya, Enis Arıkan, Şükrü Özyıldız, İbrahim Selim ve Merve Dizdar ile birlikte yer aldı. Nil Karaibrahim de bu müzikale özel iki şarkı besteledi. Şimdilerde ise TRT1 ekranlarında yayınlanan Masumlar Apartmanı dizisinde boy gösteriyor. Dizide Safiye Derenoğlu karakterine hayat veren Mola, başarılı oyunculuğu ile bir kez daha tüm sevenlerini mest etti. Psikoloji dram türündeki dizide Derenoğlu ailesi ve obsesif olan Gülben Safiye kardeşlerin hikayesi ele alındı. Dizide Birkan Sokullu, Merve Dizdar, Melisa Şenolsun ile başrolü paylaşıyor.
Mola bu dizideki başarılı oyunculuğu sayesinde 28 Eylül 2021'de yılın kadın dizi oyuncusu ödülünü aldı. Ezgi Mola yaklaşık 3 yıldır Mustafa Aksakallı ile birlikte. Çiftin ne zaman nikah masasına oturacağı ise merak konusu. Toplumsal olaylara destek vermesiyle bilinen Mola'nın yaklaşık 6 yıldır başı eski rol arkadaşının taciziyle dertte. Mola 2016 yılında oynadığı bir diş macunu reklamındaki rol arkadaşından şikayetçi oldu. 2016 yılında bir oyununa gelen şahsın kendisini tanıttığını ve çiçek verdiğini ifade etti. Şahsın kendisini 6 yıldır taciz ve tehditte bulunarak rahatsız ettiğini dile getirdi. Şahıs oyuncunun yeniden karşısına çıktı, bir şey konuşmak istiyorum dedi. Ezgi Mola ise sizi tanımıyorum, benden ne istiyorsunuz, neden devamlı beni takip ediyorsunuz diyerek tersledi. Bunun üzerine şahıs Ezgi Mola otomobile bindiğinde üzerine doğru yürüdü. Seni mahvedeceğim, geberteceğim, gününü göreceksin diyerek kaportayı tekmeledi. Ezgi Mola savcılığa gitti ve tek başıma sokağa çıkamaz hale geldim dedi. Şahıs hakkında uzaklaştırma kararı verildi.